Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh'dan bahsedeceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer hakkında şöyle buyurmuştur. Yeryüzünde onun gibi bir adam görülmedi buyurdu. Ebu Zer bir gün mescitten çıkarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Zer, annem babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü buyurun. Üç gün sonra bana hatırlat, sana bir şey söyleyeceğim. Aklında tut ve unutma. Üç gün boyunca acaba Ebu Zer nasıl geçmişti? Sadece Ebu Zer değil, bütün insanlar, bütün kalpler oraya odaklandı. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem acaba ne diyecek? Bir müjde verecek. Üç gün sonra Ebu Zer Mescid-i Saadet'te, ey Allah'ın Resulü buradayım. Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyuruyor. Kün fid dünya keenneke garibun ev abirus sebil. Dünyada bir garip gibi ol. Gurbette olduğunun farkında ol. Evim nerede ya Resulullah? Evin cennette. Ev abirus sebil. Yoldan geçen bir yolcu gibi ol. Gölgelendin sonra gidiyorsun. Sabah olunca akşamı bekleme. Akşam olunca sabahı bekleme. Çünkü sabah da ölebilirsin, akşam da ölebilirsin. Rivayete göre Hazreti Nuh Aleyhisselam vefatı yaklaştığında kendilerine şöyle derler. Ey Ebu'l Beşer, ey uzun ömürlü peygamber. Hazreti Nuh dokuz yüz elli sene sadece peygamberlik yapmıştır. Ona şöyle derler. Dünyayı nasıl buldunuz? Dünyayı iki kapılı bir ev gibi buldum. Bir kapıdan girdim, diğer kapıdan çıktım. Nuh Aleyhisselam kamıştan bir kulübe yapmıştı. Kalmak için ona söylediler. Ey Allah'ın peygamberi, kendine daha sağlam, daha güzel bir ev yapsaydın. Hazreti Nuh, ölecek bir kimse için bu bile çok.